Sınavlarda başarılı olmak için sadece kitap okumak yeterli mi? Değerli öğrencilerim, düzenli olarak kitap okumanın genel kültürümüz ve bilgi düzeyimizin artmasında, aynı zamanda girdiğimiz sınavlarda okuduğumuzu daha iyi anlamamıza, sorulara daha farklı bakış açısıyla yaklaşmamıza, odaklanmadan tutun zaman yönetimine kadar birçok konuda faydasının olduğu muhakkak. Yani düzenli olarak kitap okumak girdiğimiz sınavlarda başarımızı arttırıyor. Fakat parantez içinde söylüyorum. Sadece kitap okumak sınavlardaki başarımızı arttırır hatasına düşmeyelim. Eğer öğrencimiz planlı ve düzenli bir şekilde ders çalışmıyorsa, her gün bir kitap da bitirse maalesef sınavlarda başarılı olamaz. Kitap okumayı günlük bir hobi veya alışkanlığın yanında ders çalışmanın bir parçası, tamamlayıcısı, destekleyicisi olarak düşünebiliriz. Nasıl ki konu tekrarı yapmak, arkasından yeni nesil soru çözmek, çözdüğünüz sorularda yanlış ve boşlarımızın çözümlerini öğrenmek, ders çalışmanın aşamalarıysa kitap okumayı da bu aşamalardan biri sayabiliriz. Ders çalışmayı bir yapboza benzetirsek kitap okumak yapbozun sadece bir parçasıdır. Tamamı değildir. Konu tekrarı yapan, bolca soru çözen, yanlış ve boşlarının çözümlerini öğrenen, günlük paragraf çözen bir öğrenci günlük kitap da okursa ve kitap okumayla dersi taçlandırırsa işte o zaman akranlarına göre sınav başarısı daha da artar. Ama ders çalışma aşamalarında gevşeklik gösteren bir öğrenci az önce de dediğim gibi günde bir kitap da okusa, bir kitap da bitirse sınavlarda istediği başarıyı elde edemez maalesef. Özetle sınavlarda başarılı olmak için kitap okumak önemli bir parçadır. Fakat tek başına yeterli değildir. Bu tarz paylaşımların devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım.